Herkese merhabalar. Anlatacağımız konu varantlar. Varant nedir? Nasıl alınır? Alım varantı, satım varantı arasındaki fark nedir? Uzlaşı fiyatı ve dayanak fiyatı nedir? Dayanak hisse, daha doğrusu dayanak varlık diyebiliriz. Dayanak varlık nedir? Bunlardan bahsedeceğiz. Hemen şöyle kısaca iş varantın bir kitapçığından yararlanacağız. Kendi tecrübelerimden de aktaracağım. Öncelikle varantlar türev varlıklardır. Uzlaşıya dayanır. Varantlar yatırımcıya dayanak varlığı ya da gösterge önceden belirlenen bir fiyattan belirli bir tarihte veya belirli bir tarihe kadar alma ya da satma hakkı veren ve bu hakkın kaydi teslimat ya da nakit uzlaşı ile kullanıldığı menkul kıymet niteliğindeki sermaye araçlarıdır. Burada özellikle bir tarihin olması bizim için önemli. Çünkü bunlar aslında vadeli işlemler gibi düşünebilirsiniz. Çünkü varantların belirli bir tarih aralığında çıkıyor ve belirli bir kullanım süresi var. Siz o süre içerisinde alım satım gerçekleştirebiliyorsunuz. Varant menkul kıymet haline getirilmiş opsiyonlardır. Yatırımcıya bir hak verirken yükümlülük gerektirmez. Varantlarda vade sonunda ödeme yapılmasına kullanım denir. Aslında bu daha çok varantlar sigorta poliçesi gibi düşünebilirsiniz. Bu amaçla kullananlar da var. İşte mesela siz Garanti Bankası'nı alıyorsunuz hisse senedini. Bunu satım yönünde varantını alarak eğer hani herhangi bir aksilik durumunda, düşmesi durumunda hisse senedinin varant sayesinde kaybınızı sigortalayabiliyorsunuz. Bu tarz kullanımları da mevcut. Daha çok aslında profesyonel yatırımcılar sigorta amacıyla kullanıyorlar. Biz ama daha çok kazanç amacıyla hani bunu nasıl kullanabiliriz? Kendimize nasıl buradan kazanç sağlayabiliriz? Ben daha çok buna değinmeye çalışacağım. Tabii bunlar riskli varlıklar. Sonuç itibariyle biraz bunları kredili işlemler gibi de düşünebilirsiniz ama hani bir borca girmiyorsunuz. Zaten var olan bir parayı kullanıyorsunuz. En fazla gidecek olan sizin kendi paranızdır. Komplesi olabilir, yarısı olabilir, bir miktarı olabilir. Ama hani borca girme, işte kredi gibi düşünmememiz gerekiyor. Varantlar sigorta gibi riskten korunma işlemlerinden kullanılabileceği gibi yatırım amaçlı kullanılabilir. Dediğim gibi hani biz bunun daha çok yatırım kısmındayız. Günlük beklentilerden yararlanmak için varantlar, mesela örnek veriyorum, petrol fiyatının yükseleceğini düşünüyorsunuz. İşte Tüpraş ya da Petkim gibi hisselerinde ona bağlı olarak yükseleceğini hayal ediyorsunuz. Mesela böyle bir beklentiniz varsa varant alınabilir.
Ya da bir duyum olabilir bu. Mesela Merkez Bankası faiz arttırım ya da indirim sürecinde faizin ineceğini düşünüyorsunuz. İşte yine bankaların o anda belki düşeceğini, faizinden sonra düşeceğini düşünüyorsunuz. Böyle bir beklentiniz varsa da yine kullanılabilecek bir şey. Yani ani tepkilerde, ani volatiliteli işlemlerde bu varantlardan ciddi kazançlar elde edilebiliyor. Şimdi bunların iki türleri var. Biri alım varantı, diğeri satım varantı. Alım varantı hisse yükselirken, özellikle hani dayanak varlığın fiyatı yükselirken sizin para kazanabileceğiniz bir varant. Satım varantı ise yatırımcıya vade dayanak varlığı satmak hakkı veren, yani kısacası dayanak varlığın vade sonu değerinin düşeceğini düşünüyorsanız satım varantı alınır. Eğer kullanım gerçekleşmezse varantlar herhangi bir ödeme yapılmadan sona erer. Dayanak varlığın fiyatının yükseleceğini düşünen yatırımcı alım varantı, düşeceğini düşünen yatırımcı da satım varantı alır. Örnek vermek gerekirse kullanım fiyatı 100 TL'lik bir varantın işleyişine baktığımızda alım varantında kullanım fiyatından dayanak varlığı satın alma hakkı veren bu varantta yatırımcı vade sonunda yatırımcı dayanak varlığı 100 TL'de alma hakkına sahiptir. Alım varantı dayanak varlığın vade sonu değeri 100 TL'nin üzerinde olursa aradaki farkı öderken aksi durumda herhangi bir ödeme gerçekleşmez. Kullanım fiyatı 100 TL olan bir varant aldığımızı düşünelim. Vadede dayanak varlığın değeri 105 lira olursa bize 5 liralık bir kazancımız oluyor. Eğer 96 liraya düşerse de tabi burada herhangi bir kazancınız olmuyor. Tabi bunlar vade sonunda gerçekleşen durumlar. Aradaki farkı size ödüyorlar. Biz daha çok yapacağımız işlemlerde alım satım olarak gideceğimiz için daha çok vade sonunu beklemeyeceğiz. Çünkü özellikle alım varantlarında vade sonunu ne kadar beklerseniz o kadar zararlı çıkma ihtimaliniz yüksek oluyor. Çünkü özellikle alım varantlarında zaman geçtikçe dayanak varantın değeri düşüyor. Bunu da dikkate almak gerekiyor. Ondan dolayı mesela alım varantlarında özellikle mesela 3 aylık oluyor genelde maksimum bunlar. 3 ayın sonunu beklemeden hani 3 aylık aldığınızı düşünelim. Eylül ayında aldınız. Aralıkta bitiyor diyelim vadesi. İşte Ekim, Kasım gibi varantı elden çıkarmak gerekiyor. Çünkü vade sonuna yaklaştıkça dediğim gibi eğer hissenin de fiyatı sabit kalırsa, dayanak varlığında fiyatı sabit kalırsa bu sefer zararla kapatma durumu oluşur. Satım varantlarında daha aslında risksiz ama şöyle bir durum var. Şimdi bu vadeli de VİOP'ta da bu şekilde. Eğer siz satım varantı alıyorsanız Satım varantı zaman içerisinde değerini koruyor. Yani alım varantı gibi değeri düşmüyor. Yani bu açıdan olumlu bir şey. Ama şöyle bir şey de var. Şimdi biz bir bist 30 hissesi alıyoruz. Bir orana vursak, hani yükselir mi düşer mi diye orana vursak, hani geçmişten 1998'inden grafiği alın. Bütün hisse senetlerinin yükseldiğini görürsünüz. Yani bunun sebebi nedir? Çünkü bunlar kar eden şirketler ve illaki bir noktadan sonra yükseliyorlar. O yüzden ne yapıyor? Bütün hisseler hep yukarı doğru gider. Hani düşse bile yarın yine çıkar. Böyle bir durumda olduğumuz için aslında satım varantları tamam, belki düşünüldüğünde evet zaman geçse bile bizim varantın değeri gitmiyor, yitirmiyoruz. Hani varantın değeri düşmüyor ama sonuç itibariyle hissenin de yükselme ihtimali daha yüksek oluyor. Ondan dolayı satım varantlarından özellikle para kazanmak kolay olmuyor. Yani mesela şöyle bir şey olabilir. İşte siz Merkez Bankası'nın faiz indireceğini düşünüyorsunuz. Ve siz satım varantını alıyorsunuz ve bu şekilde para kazanabilirsiniz. Ama işte banka hissesinin ne zaman düşeceğini, yılda belki 3 sefer 4 sefer düşen bir varlıktan bahsediyoruz. Yani yüksek %10'luk %15'lik düşüşlerden bahsediyorum. Doğal olarak genel olarak bu hisseler yükseldiği için bizim düşüşü yakalamamız kolay olmuyor. Belki de ondan dolayıdır ki satım varantları vade sonuna yaklaştıkça değeri düşmüyor. Tam aksine yükseliyor. Eğer hissenin fiyatı sabit kalır mesela, satım varantının değeri yükseliyor ama alım varantında bu olmuyor. Hissenin fiyatı sabit kalırsa vade sonuna yaklaştıkça varantın değeri düşüyor. Şimdi alım varantlarında dayanak varlığın vade sonu değeri kullanım fiyatından büyüktür. Dayanak varlığın vade sonu değeri kullanım fiyatından küçüktür. İki tane durum olabilir. Eğer varant kârdaysa kullanım gerçekleşir. Eğer varant zarardaysa kullanım gerçekleşmez. Satım varantta dayanak varlığın vade sonu değeri kullanım fiyatından büyüktür. Burada varant zarardadır, kullanım gerçekleşmez. Dayanak varlığın vade sonu değeri kullanım fiyatından küçüktür. Varant kârdadır, kullanım gerçekleşir. Fark edildiği üzere kullanım sadece yatırımcının lehine ise, yani kullanım yatırımcıya bir ekonomik değer sunacaksa gerçekleşiyor. Aksi halde yatırımcı sadece varantı satın almak için ödediği miktarı kaybeder. Bunun dışında bir yükümlülüğü yoktur. İşte bu yüzden varantlar hak verir, yükümlülük vermez diye tarif edilir. Eğer kullanım gerçekleşirse yatırımcı kar elde eder, gerçekleşmez ise yalnızca ödediği primi kadar bir maliyete katlanır.
Varant fiyatlarının fiyatlamasının temel ilkesi varantın daha fazla kâra geçmesinin ihtimali artar ise varantın değeri artar, ihtimal azalırsa da değer düşer. Kâra geçme ihtimalini etkileyen faktörler dayanak varlık fiyatı, vadeye kalan gün sayısı, örtük oynaklık ve faiz temettü beklentisi ya da yabancı para faizi olmak üzere 5 değişkenden oluşur. Dayanak varlığın fiyatı yükselirse alım varantı fiyatı artar, satım varantının fiyatı düşer. Dayanak varlığın fiyatı düşerse de alım varantının fiyatı düşer, satım varantının fiyatı artar. Şimdi bir örnek üzerinde bunları açıklayalım. Yine İş Varant sitesine giriyoruz. İş Varant. Şimdi burada özellikle canlı varant izleme ekranına girdiğimizde İMKB 30'da yer alan neredeyse hisselerin tamamının bir varantı var. Mesela biz diyelim ki Aselsan'ın alım varantını alacağız. Hani yükseleceğini düşünüyoruz. Burada ufak bir simülasyon da yapacağız. Bakın tıklayınca zaten riskli ve gün içinde alım satım için uygun. Burada bizi ilgilendiren şu teta değerleri. Teta değeri ne kadar yüksek olursa o kadar hisse aşağı doğru hızlı geliyor varantlar. Özellikle bu vade sonuna yaklaştıkça, mesela Aralık vadeli bir varant bu. O 0.32 33 fiyatı var. Şöyle bir girelim. Tıklayalım üstüne. Burada vadeye kalan gün sayısı 81 gün var. Özellikle dediğim gibi vade sonuna yaklaştıkça bu teta değeri artıyor. Mesela şu anki teta eksi 0,049 iken vadenin gününün azaldığını düşünün. Giderek bakın teta değeri nasıl azalıyor. Mesela diyelim ki 15 gün kaldı. Biz oysa ki fiyat, dayanak varlık fiyatının aynı kalmasına rağmen fiyat 0,02'ye kadar düşüyor. Bakın zaten gün vade sonunda da fiyat sıfırlanıyor. Burada biz buradan özellikle vade sonuna kadar bekleyeceksek bizim buradan kazançla çıkabilmemizin tek yolu varantın kendi fiyatını iki katının üzerine çıkması, yani dayanak fiyatının en aşağı bir %10 yükselmesi gerekiyor. Mesela 15.86'dan diyelim ki 3 ay sonra biz Aselsan'ın 18 liraya geleceğini düşünüyoruz. Bu şekilde tahmin ediyoruz. Biz eğer sıfıra doğru yaklaştırırsak yine bile 0.05 değerine kadar diyelim ki 20 liralara falan çıkacak. Bakın hemen fiyat 1 liraya kadar geldi. Şöyle diyelim mesela 18, 19 bu civarlara kadar çıkabileceğini düşünüyorsunuz. Fiyat 0.80. Oysa ki şu an baktığımızda şöyle tekrar sıfırlayalım. O şu an 15.87 iken dayanak varantın fiyatı 0.32 ama özellikle vade sonuna yaklaştıkça fiyatın düştüğünü görüyorsunuz burada. Zaten daha önce de söyledik bunu, alım varantlarında fiyatlar zaman içerisinde düşer. Şu Yebiza'ya bir bakalım. Mesela Yebiza'da şöyle vadeye kalan günü düşürüyorum. Bakın şu an evet varlık fiyatının fiyat 0.60 ve çok da öyle aşağı doğru gelmediğini görüyorsunuz. Yani hatta 0.62, şu anki fiyat da zaten 0.62. Yani satım varantları özellikle hani satım varantlarında özellikle hissenin düşeceğini tahmin ediyorsanız o açıda satım varantları daha avantajlı oluyor. Ama tabii hissenin düşeceğini yakalamak da kolay bir şey değil yani. Şimdi biz bunu nasıl kullanabiliriz? Varantlarla nasıl kazanç sağlayabiliriz? Bunu teknik analizle özellikle İMKB 30 hisse senetleri çıkarıp burada benim kendi kullandığım Cemis bist100 yöntemiyle özellikle İMKB 30 hisselerinde mesela Petkim gibi, Aselsan gibi hisselerin mesela Aselsan'a baktığımızda işte 0.17'lik Cemis'i var. Hemen görüldüğü gibi 200 günlük hareketli ortalama 16 lira aşıldığı takdirde Aselsan'ın önünün açık olduğunu zaten buradan görebiliyoruz. Mesela şu an ben Aselsan'ın yükseleceğini düşünüyorum. O zaman ne yaparım? Aselsan'ın bir alım varantını alırım. Bu dediğim gibi 3 aylık almıyoruz. Orta vadeli olarak düşünmemiz gerekiyor. Yani ben bunun bir ay içerisinde, en geç bir ay içerisinde yükseleceğini düşünüyorum. Yani o öngörüyle alıyorum ben bunu. Aselsan'ın alım varantını şöyle Ne alınabilir? Onu da yine risklerine göre sınıflandırılıyor. Hani çok riskli var, az riskli var. Bir de bu varantlarda özellikle hani borsa yatırdığımız gibi 50 bin, 100 bin yatırmamamız gerekir. Hani tabii bütçeye göre değişir tabii de diyelim ki sizin normal standart bir yatırımcıysanız işte maksimum borsa yatırdığınız para diyelim ki 30-40 bin lira. Yani varantlarda işte 1000 lira, 2000 lira bu tarz meblağlarla hareket edilmesi gerekiyor. Çünkü riskli varlıklar paranın sıfırlanma ihtimali var. Hani borsada 2000 lira kaybediyorsunuz gibi düşünün. 40 bin lirada işte %5 bir hissenin düşüşünde ne kadar kaybediyorsunuz ya da %10 bir hisse düşüşünde ne kadar kaybediyorsanız varantta da hani onu kaybedeceğinizi göze almamız gerekiyor. Ama burada işler daha hızlı yürüyor. Bu işler bir günde de mesela bir hisse %10 yükseldiğinde sizin alım varantınız sıfırlanabilir. Burada hani sıfırlandı çıkayım işte param gitti öyle bir şey yapmanıza gerek yok. Yine kalabilirsiniz orada. Eğer tekrar o hissenin fiyatı yükselirse işte düşerse mesela belirli bir süre sonra düştü, diyelim ki düştü. Vadeye yaklaştıkça hissenin fiyatı düşmeye başladı diyelim ki sizin lehinize. Belki de eski aldığınız fiyata da geri gelebilir. Hani bu tamamıyla dayanak varlığa bağlı. Mesela Aselsan'ın varantını alıyorsanız Aselsan'ın fiyatı bizim için önemli. Şimdi burada ben Aselsan'ın bir alım varantına bakacağım. Özellikle fiyatı yüksek olanları tercih ediyorum. Mesela düşük kaldıraçlı diyor. Yatırım yapılabilir. Mesela bu gayet mantıklı bir tercih gibi duruyor. Bakın mesela burada vade 50 gün kalmış. Mesela şöyle düşünelim. Ben 15 gün tutacağımı düşünüyorum. Yani 2 hafta bu hisseyi tutarım diye düşünüyorum. 50'den 15 çık 35. Hissenin de yaklaşık olarak 16.20'lere geleceğini düşünüyorum. 16.20, hatta şöyle mesela analizimize göre baksak ben bu hissenin 17-18, hatta şu zirveyi 16.24 diyelim. Çok şey yapmayalım. Eski zirvesi 16.24. 16.24'ü baz alalım. 16.24 diyelim. Ben kaçtan almıştık bunu? Şimdi tekrar şöyle bir bakmak istiyorum. Şu an biz bunu 63'ten aldık. 16.24'e geldi. 63'ten aldık. Bakın 16.24'e geldi. 16.24 dayanak varlığın fiyatı 16.24'e geldi. Burada da bu 15 günde geldi diyelim. 35, 36 diyelim. Bakın 63'ten aldığımız varlığı 68'den satabiliyoruz. Yani bu da ne yapar? Bir de tabii alışla satış arasında fark da oluyor. Hani hisse senetlerinde olduğu gibi. Genelde bunu nasıl yapıyorlar?
Yani arada iki kademe fark oluyor. Mesela diyelim ki siz bunu 60'tan aldınız. 58'de satışı gibi düşünün bunu. Hani iki kademede alışla satış arasında fark oluyor. Hani 68 2'de düşün aşağı 66, yani size yaklaşık bir %5'lik bir getiri sağlıyor 15 günde. Eğer ki tahminlerinizdeki gibi 16.24'e gittiği takdirde böyle bir kazancımız oluyor. Bakın genel olarak hani hisse fiyatıyla mesela ne kadar açıkmış bakın. 15.12 iken 0.57'ymiş. Şimdi 15.77 iken 0.60 olmuş. Yani ne kadar yapıyor? Biz eğer buradan alsaydık 0.57'den 0.60'ı %5'lik bir kazancımız oluyor. Hisse fiyatına baktığımızda 15.12'den 15.77'ye, bu da yaklaşık olarak %3'lük bir kazanç anlamına geliyor. Aslında bu varant gayet piyasa alış ve satış fiyatları gayet makul olmuş. Hani birbirine yakın hareket ediyor. Makas kapanmış. Ama zaman içerisinde bu makas aşağı doğru olumsuz yönde açılacaktır. Çünkü bu bir alım varantı. Yani bu kaçınılmazdır. Yani burada ben varantı aldım, varantın fiyatı yükselir gibi bir şey yok. Hani burada bir piyasa yapıcısı var. O piyasa yapıcısı orada piyasayı ayarlıyor. Siz istediğiniz kadar alım girin oraya. Dayanak fiyatına bağlı olduğu için o her zaman size karşı bir satım, bir hisse satacaktır, bir varant satacaktır. Ondan dolayı da sizin onu yüksek böyle işte yüz binlerce lot alıp ben bunu yükseltirim gibi düşünceniz varsa bunu yapamazsınız. Yani bu dediğim gibi karşı tarafta her zaman bir banka var. O bankanın piyasa yapıcısı bir işte elemanı var ya da bir algoritması var. O algoritma hemen karşınızda size o satışı gerçekleştiriyor. Ve hiçbir zaman siz hani burada bir manipülasyon, spekülasyon yapma şansınız yok. Ancak nasıl olabilir bu? Hissenin kendisinde hani bir yüklü bir alım yapıp hissenin fiyatı yükseltilebilirse ancak o varantın fiyatı yükselebilir. Yani siz yoksa varantı yükseltemezsiniz. Evet, benim anlatacaklarım bu kadar varantlar hakkında. Sonraki videolarımda görüşmek üzere.